Günaydın arkadaşlar. Bugün Kuzey Kampüs'teyiz. Bugün Boğaziçi'nin ilk oryantasyon günü. Ben de size hangi aktiviteler yapıldığını göstermek için ilk gününü çekmeye karar verdim. KK'da geleneksel kahvaltımızı ettik. Yağmur, ne düşünüyorsun? Oryantasyon günündeyiz.
Bu sene daha güzel gibi. Her sene güzelleşiyor okulumuz. Güzel bir okul. <laughs> Her okulda yapılıyor mu bilmiyorum. Ama bence en iyi oryantasyon Boğaziçi'nde. Ve tam derse başlamadan ya da derslerin ilk başladığı günler böyle bıcır bıcır bir ortamın olması.
<laughs> Bıcır bıcır, evet.
Cıvıl cıvıl bir de hava da çok güzel. Güney bu mevsimde çok güzel olur. O yüzden kaçırmamışsın ilk gün.
Teşekkür ederiz. Madem böyle bir şeye kalkıştım, tam bilgi vereyim dedim. Genelde oryantasyonumuz 26, 27, 28 Eylül gibi oluyordu zaten. Ve derslerle çakışmıyordu ama bu sene bir farklılık oldu. Yani bugün oryantasyonun ilk günü ama ikinci gün direkt derslerin başlangıcıyla çakışıyor olacak. Yani bir tık sıkıntı çünkü oryantasyona tam zamanı vermek de bayağı güzel oluyor. Bu akşam işte taş sahne var mesela. Küçük çaplı Bümkün yaptığı konserler olacak. Ya da işte basketbol maçı olacak. Spor kulübünün böyle bir maçı olacak. Gösteri maçı tarzı. Bayağı güzel olacak. Onun dışında arkadaşlarımla beraber kulüplere falan katılacağız. Ben onları bazı kulüplere katılmaya ikna edeceğim. Tatlı olacak. Umarım keyif alırsınız. Her Boğaziçi'nin evinden deniz görünmez ama bizim manzaramız var şu şekil. <laughs> Evimizi seviyoruz. Bayağı güzel. Böyle öğrenciler zaten genelde birbirine yakın yaşıyor ya da böyle Levent, 4 Levent. Yani max o kadar uzaklıkta yaşadıklarını biliyorum ben ya da Gayrettepe kayıyor ama Cami Sokak bayağı zevkli ya. Güzel yani, arkadaşlarınızla komşu falan <laughs> oluyorsunuz. Tatlı. Arkadaşıma yurt çıkmadığı için evde falan kalmak zorunda olanlar oldu ama yurtta kalanlar da hem güneyde hem kuzeyde kalıyor. O yüzden bayağı yakınlaştık bu sene. Sabah Yağmur gördünüz zaten. Güneyde kalıyor. Yokuş inme çıkma derdi var bir tık gayet. Makul bir dert <laughs> bence. Deniz gören 6 kişilik bir yurtta max derdin bu olsun. Gördüğünüz gibi şenliğimiz başlamış. İnanılmaz bir şey abi. İnanılmaz ya. Bu sene bu kadar kalabalık olmasını asla beklemiyordum da. Sanki böyle 2 sene bekletilmiş meeting gibi yani. Herkes bugün gelmiş falan. Katılmak istediğimiz tüm kulüplere katıldık. Şimdi bakalım Yağmur ve Barış ne düşünüyor?
Ben büyük üye oldum ama herkes kırmızı tişört giydim ve beni büyük mı sanıyor? <laughs> Değilim. Haz etmiyorum yani. Bilmiyorum.
İçinden çıkan ürünler hakkında ne düşünüyorsun? Şöyle göstereyim.
En iyisi büyük bu arada.
Evet.
Bana yine şanssız paket geldi ama o da bayağı iyi.
Evet.
Harun'a bağış yaptım. Spagetti bağışı.
Aa, tatlı bağışı. Ama bana da çok şey kaldı yani, Red Bull falan.
Red Bull falan verdiler gayet ekonomik.
Yani büyükte gitmeyecekseniz bile şey alınır yani. Sadece paket alınır.
Paket. Ne düşünüyorsun?
Erzak.
<laughs> Erzak.
Kulüp.
Şeyi göstersene.
Güzel.
Cüzdan. Desa'dan deri yüksek ihtimal.
Cüzdanlık.
Bu arada bu yüksek ihtimal deri. Desa
Deso'dan mı?
Sahte bu arada ya.
çünkü deri. Yok ya.
Sahte, net sahte. Ama yine de güzel.
Sahtedir abi.
Sahte ama güzel.
Evet. Evet. Kimseye çıkmayan şeyler çıktı. Bayağı ekonomik, bayağı karlı çıktı Barış.
Evet.
Evet başka.
Büyük falan.
Ya salak çekiyor.
Büyük tane at. Daha doğal değil mi? Senin nereye gitti ya?
Ben güzel şeyler demem.
Güzel şeylerde.
Harun ben. Tarih okuyorum. Şu an birinci sınıfım.
Öğrenci numaramız 20 yaşım var.
<laughs> 20 yaşım var.
Bu videoyu izleyenler belki Boğaziçi'lilerdir. O yüzden birkaç şey <laughs> söylemek istiyorum. Bence yarın da hala şenlik devam <laughs> ederken maksimum böyle bir 5-6 kulübe katılmaya çalışın. Yani çok abartmaya gerek yok şu şekil. Şu şekil. Çünkü zaten dersleriniz ağır olabilir.
Doğru.
Ama gerçekten büyük ya da böyle büyük gibi kariyer kulüpleri gerçekten çok güzel malzemeler veriyor. Onları almak için böyle 50-60 liraya değer yani. Çok şanslı şeyler de çıkabiliyor.
Sayar mısın? Makarna veriyorlar, makarna.
<laughs> Evet, göster bak erzak.
Bunlar yeni. Sebzeli burgul pilavı.
Bak granola çıktı, granola.
Makarna. Bunlar büyüyün.
Oo, granola bana çıkmadı yine yani.
Biyak torbasından çıktığına bakmayın. Başka şu var.
Bak deri cüzdanlık çıktı. Ya fukara ya.
Gofret. Organik pet vardı.
Çok güzel şeyler derken bunlardan bahsetmiyordum.
Kocaman defter çıktı.
Mesela
Bu arada bu eline geliyor mu?
Listerine mesela. Günlük hayatta kullanabileceğiniz şeyler veriyorlar.
Hayır oğlum, bu granola.
Çok güzel. Şurada da Watsons'ın oyun alanı var.
Sütlü.
Orada da %10 indirim veriyorlar.
Oğlum şey Nesquik.
Bayağı güzel gidiyor. Hepinizi bekleriz seneye ya da bu sene buradaysanız.
Hani fazla atlayayım yani.
Aga yaprak var mı sende? Ben tuvalete gideceğim.
Kanka ben yeni şey yapmıştım, yıla hazırlık. Ama bu sefer gelişmiş. Al Biyak kartı.
Kanka bu yüzden veriyorlar zaten. Ama biraz sert gelebilir.
Evet. Biyak'ın tek işlevi.
Ya <laughs> biz bu kulüp malzemeleri sayesinde bedava yaşıyoruz.
Evet. Bedava yaşamıyoruz bakın. Her kulübe girmek 50-60 lira. Ben kulübe gireceğim. Vallahi param yok şu an. Zar zor babama dilendim. <laughs> Baba 3-5 kuruş gönder de kulübe kayıt olayım. Yoksa kulübe kayıt olmayacağım diye.
Şu makarnayı da
Abi bu arada
Aha çek çek çek.
almasa.
2 tane makarna aldım.
Göster. Of.
Büyüye kayıt da olmadım. Param yetmedi diye. Arkadaşlardan makarna aldım, eve gidip yiyeceğim.
kulübe katılan arkadaşlar edinmek gerekiyor.
İşte evet, hayırseverler <laughs> Derneği.
Yani hayır, herifler bana şey yapıyor. Gittim evde bakın bu makarna kaç gün yeter? 4-5 gün yeter. 2 tane var bundan. 2 haftalık yemeğimi çıkardım. Allah razı olsun hepsinden.
Bakın büyük manitamıza oje alalım diye, makyaj malzemesi alalım diye kart vermiş. Daha ne olsun?
Bir şey bakacağım. İnanmıyorum ya. Bak bu bana bu
Daha ne olsun?
Bakın manitamıza verelim diye orada organik pet verdiler.
çıkmadı yine yani.
Manitam yok diye Selena'ya verdim.
Ya işte.
<laughs>
<laughs> Evet, bu ekte YK olan bir arkadaşıma şimdi ne düşünüyor oryantasyon günü hakkında bir video çekeceğiz.
Oryantasyon çok güzel geçiyor. Geçtiğimiz senelere göre bugün çok daha renkli, güzel bir hava var, çok kalabalık, insanlar eğleniyor. Bence bizim için güzel geçti. Yarın yine buradayız. Hepinizi bekliyorum.
Çok güzel kulüp bu arada. Gerçekten hani amacına uygun bir kariyer kulübü. Bayağı destekliyorum. Katılan olursa da çok mutlu olurum. Orada görüşürüz.
Hemen orada görürsün çarşıyı.
Merhaba, ben bu sene endüstri mühendisliğini kazandım. Bugün oryantasyonun birinci günüydü. Bir sürü kulüp tanıtımına katıldık. Çok memnun kaldık. Müzikler falan çaldı. Çok eğlendik.
Çok iyi.
Gezdik, tozduk. Süperdi.
Süper. Teşekkür ederim. Şimdi 19.30'daki tiyatroyu bekliyoruz. Sonra da Taş Sahne'deki BÜMP konserine gideceğiz. Asıl etkinlikler o zaman başlıyor. O zamana kadar manzarada chill time.
Aa, beni mi çekiyorsun? Harika bir oryantasyon geçiyor. Çingene şarkısından çıktık. Bir ikinci defa da izledim. Bir 4000 daha kere.
Çok güzel şarkılar dinleyeceğiz şimdi.
Evet, bir müzik şöleni.
<laughs> Müzik şöleni. Yine düştüm, ayağımı burktum. <laughs> Allah kahretsin. Olsun, eğlenceye devam. İnanılmaz bir konserde. Ne düşünüyorsun Yağmur?
Son grubu gördüm bir tek ama ortam güzelmiş yani. Herkes
Harun, sen ne düşünüyorsun?
Ne hakkında?
Boğaziçi ruhu.
Müzik, müzik.
Müzik mi?
Müziği, ay. Konser.
Birincisi buradan
Bir şey söyleyeyim, bunu keseceğimi biliyorsun yani.
demin bir lafımı kesti, söylemeyeceğim. Ama hepiniz biliyorsunuz. Bir şey demiyorum.
Sus artık.
Baskılıyor. Selena mesela beni baskılıyor, kesecekmiş.
Evet.
Neyse konser yani.
Herkes birbirini yargılıyor falan.
Hı, konser.
Yani. Dur dur.
Ben beğendim.
Daha iyileri var.
Aynen. Evet, ben de öyle diyorum.
Ama o da Boğaziçi'nde.
<laughs> Dün kapanışı yapamadım. Ama çok güzel bir gün geçirdik ve bitti. Bugün de oryantasyonda BÜMP standına durdum. Bayağı gururluyum. Onun da videosunu koyacağım. Genel olarak çok güzel bir oryantasyondu. Çok çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonuna kadar izlediyseniz. Boğaziçi'ne gelmek istiyorsanız umarım gelebilirsiniz. Buradaysanız da umarım siz de bizim kadar eğlenmişsinizdir.